Merhaba arkadaşlar, yeni bir uygulama ile karşınızdayım. Bu sefer bir kasnak modellemeye çalışalım. Bunun için görüntüyü top görüntüye getirelim. Evet, burası da top'ta olsun. Önce kasnağımızın kesitini çizerek başlayalım. F sekiz orta modumuz açık. Ben tamamen e, görsel olarak çiziyorum. Elinizde bir e, teknik veri varsa, ölçüler varsa siz o ölçüler doğrultusunda çizebilirsiniz. Mesela buraya yirmi beş birimlik bir ölçü veriyorum. Buradan on birim gideyim. Ardından yirmi beş birim gideceğim. Daha sonra bu ortadaki çizginin ortasından yirmi birim gidip şuralarla birleştiriyorum. Daha sonra şuradan on birim giderek şöyle bir düzlükle de bunları kesiyorum. Evet, ardından beş birim sağa geleyim. Şimdi bu kısmın aynısını bir de sağ tarafa uygulayalım. Bu nesneleri seçtim. Mirror komutuyla şuradan aynaladım. Tabii bunu da aynalamamız gerekli. Sonra yirmi beş birim buradan sağa geliyorum. yirmi beş birim buradan sola. Kesitimiz yüz birim devam etsin. Ardından şuraları birleştiriyorum. Trimle fazlalıkları kesiyorum. Şimdi burada biraz yuvarlama işlemleri yapalım. F Enter R Enter ile beşlik yarıçapla buraları yuvarlıyorum. Bu köşeleri de ikilik radyusla yuvarlayacağım. F Enter R Enter iki Enter. Buraları da ikilik radyuslarla dönüyorum.
Evet, bu arada buradaki şeklimiz nereye gitti? Evet. Evet, şeklimiz tamam. Şimdi bu nesneleri seçiyorum. J Enter ile hepsini bir nesne haline getirdim. Ardından şöyle izometrik görünüşe geçiş yapayım. Evet, kesitimiz hazır. Yalnız bu kesit için şuradaki çizgiyi buraya taşıyorum. Buradan çizimimi sol pencereye aldım. Ardından C Enter ile şuraya bir çember çizeceğim. Şu nesneyi de içine alsın. kırk birim yarıçapında olsun. Bir tane de ondan daha küçük yarıçaplı otuz yarıçapında bir nesne çizdim. Buna ihtiyacım yok dedim. Siliyorum. Ardından ister bu tarafa ister diğer tarafa çizebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ortho modundan yakalayarak yukarıya doğru beş birim gidiyorum. Ardından offset komutu ile yine beş yazarak bu nesneyi beş birim sağa ve beş birim sola çoğaltıyorum. Sonra extend komutu ile mesela bunların aynı eksende olmasına rağmen yapmamasının sebebi ne olabilir? Buradan left'e geçelim. E, X. Evet, illaki bu ikisinin aynı olması lazım. Yoksa extend veya trim işlemini yapmıyor. Artık bu nesneyi silebilirim. Şimdi döndürme işlemini uygulayalım. Nesneyi seçtim. Revolve komutunu kullanıyorum. Merkez olarak bu merkezi seçtim. Ve üç yüz altmış derece döndürdüm. Gördüğünüz gibi. Sonra press pull komutu ile şu aradaki kalan bölgeyi seçip bu nesnenin içinden geçirdim. Bu arada yanlış bölgeyi tutmuşum. kontrol Z ile geri alıyorum. Press pull yöntemiyle önce şunu çıkaralım.
Ardından şunu çıkaralım. Evet, yuvamızı oluşturduk. Artık şu nesneye ihtiyacımız yok. Aslında şuna da buna ihtiyacımız olabilir. Birazdan yapacağımız çizimde lazım olacak. Son bir işlemimiz kaldı. O da yine bir çember çiziyorum. Yarıçapı seksen iyi gibi duruyor. seksen yaptım. Sonra bir çember daha çizeceğim. Bunun kuadrant noktasından tutup ama birazcık büyük olacak. Hatta çizdiğimiz şu çizgiye biraz daha yaklaşabiliriz ama sağ taraftaki sınırı da geçmememiz lazım. otuz beş yapalım. Evet, otuz beşlik bir çember var ve bu çemberi seçiyorum. Array komutu ile bu merkez etrafında items seçeneğiyle dört tane çoğaltıyorum ve Enter'a bastım tekrar. Daha sonra bu array ile çoğalttığım nesneleri seçip explode ile patlatmam lazım. Patlattım. Buradaki çemberi seçtim. Bunu seçtim. Çemberi seçiyorum. Buradan extrude komutu ile diğer nesnenin içinden geçiriyorum. Ardından subtract işlemine tabi tutacağım. Buradan subtract, etkilenecek nesne sağ tuş, etkileyen nesneleri tek tek seçiyorum. bir, iki, üç ve dört. Ardından Enter tuşuna basarak işlemi sonlandırıyorum. Artık şu referans çizgilere ihtiyacımız yok. Seçip siliyorum. Şurada, şuradakini de silelim. Görüntümüzü de buradan World'e ve S V izometriye getiriyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle kasnak çizimimizi de gerçekleştirdik. Herhangi bir kesit çizerek bu kesiti üç yüz altmış derece döndürmek suretiyle nesnemizin dış hattını oluşturduk. Ardından içeride kalan kısma da bir yuva ve dört tane delik açma işlemini uyguladık. Evet arkadaşlar, bu uygulamamız da bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.